Evet, herkese merhabalar. Bugün e, herhalde lekeden sonra cildimizin en büyük problemlerinden olan akneden bahsedelim biraz. E, şimdi akne dediğimiz hastalık toplumda e, bir ön yargının var olduğu bir hastalık. Yani ben e, ergen değilim, kırk yaşıma, elli yaşıma geldim ama hala sivilce çıkarıyorum diyen hastalarımız oluyor. Buradaki temel yanılgı aknenin sadece hormonlara bağlı olan e, ve bu sebeple de ergenlikte görülen bir hastalık olarak kabul edilmesi. Ama aknenin patogenezisine baktığımız zaman aslında dört temel faktörden bahsediyoruz. Birincisi epidermal hiperkeratinizasyon dediğimiz gözeneklerinizin fazla keratin üretimiyle birlikte tıkanması. Bu tıkanmayla beraber altta kıl folikülü var ve yağ bezleriniz var. Ee, bu folikülün tıkanmasıyla birlikte daha fazla yağ üretimi meydana geliyor. Daha fazla yağ üretimiyle birlikte burada bulunan, e, önceden Propionibacterium acnes diyorduk, şimdi Cutibacterium acnes diyoruz. Bu bakterinin fazla çoğalması buradaki yağı, trigliseritleri serbest yağ asitlerine ve gliserole parçalıyor. Vücut da bunu yabancı bir olay olarak algıladığı için hemen hücreler o bölgeye hücum ediyor ve burada bir inflamasyon dediğimiz süreç başlıyor. Çok fazla tıkanma, çok fazla yağ üretimiyle birlikte o folikül zamanla patlıyor ve dışarıya sizin gözlemlediğiniz işte püstül dediğimiz sarımsı görünümlü oluşumlar ve aynı zamanda kızarıklık ortaya çıkıyor. Şimdi burada da gördüğünüz gibi aslında akne dediğimiz şey komedon dediğimiz bir oluşumla başlıyor. Bu komedonlar beyaz renkli olabilir. Eğer ki dışarıya doğru açılırsa e, okside olduğu için şu şekilde siyah komedonlar da meydana gelebilir. Ya da inflamasyon ön plandaysa, bu bakterimiz çok çoğaldıysa püstül dediğimiz kızarık, ucunda püy olan oluşumlar meydana geliyor. Daha ileri boyuta gelecek olursak burada gördüğünüz gibi e, nodülokistik akne dediğimiz daha büyük olan akneler meydana geliyor. Tedavisi daha zor ve en sonunda da burada komedonları zaten görüyorsunuz ama aynı zamanda bu hastada skar dediğimiz kolajenin hasar görmesiyle oluşmuş bir akne e, sonucu ortada. Şimdi biz e, akneyi multifaktöriyel bir hastalık olarak ele alıyoruz. Yani mutlaka altında bir genetik zemin var ama sizin yüzünüze yaklaşımınız ve cilt bakımınız çok önemli. Örneğin eğer ki yağlı bir cilde sahipseniz cilt bakımınızı asla ve asla ihmal etmemeniz gerekiyor. Bir gece dahi yüzünüzü yıkamadan uyumanız ya da makyajınızı temizlememeniz aknenin hemen uykusundan uyanmasına neden oluyor. Daha sonraki videolarda da bu aknenin ortaya çıkardığı kızarıklıklarla, lekelerle ve az önce bahsettiğim çökük skarlarla nasıl mücadele edeceğiz bunlardan bahsedeceğiz. Takipte kalın.